I know it's nothing new, but it's so good to see you.
Herkese merhaba. Çok heyecanlıyım. Yaklaşık 2 hafta önce Bursa'ya geldim. Ehliyet evrak işleri falan vardı. 2 gün önce dönecektim aslında Kocaeli'ye tekrardan. Biletimi almıştım ama çok güzel bir haber aldık. Zaten son zamanlarımızda gündemimizde olan bir şeydi. Biz mi gidelim, siz mi gelirsiniz diye. Bizim gitmemiz çok zordu pandemi sürecinde. Yani Almanya vize vermiyordu zaten bize asla. Uğraştık ama olmadı. Siz gelin badem dedik. Çok özlemiştik birbirimizi. Çünkü ablam yaklaşık bir yıldır gelmiyor Türkiye'ye. Öyle 72 saatlik bir Türkiye ziyaretinde bulunacaklar. Az önce uçaktan inmişler. Haberlerini aldık. Onları bekliyoruz. Zaten kısa kalacaklar. Bunu da ileride hatırlamak için bir anı olarak saklamak istedim. O yüzden bu videoyu başlattım. Umarım çok güzel olur. Yani nasıl çekeceğim bilmiyorum çok. Bir yandan ablamlarla vakit geçirmek istiyorum. Bir yandan bunların hepsini kaydetmek istiyorum bir yere. Zaten biz uyumayacağız. Şeyda zaten ders çalışacak. Ben bir şeyler yaparım. Öyle. Ablamların gelmesine çok az kaldı. Benim de atmam gereken bazı mailler vardı. Onları düzenliyorum. Saatlerini falan ayarlıyorum. Yarın sabah 9'da bunların hepsi atılsın. Çünkü ablam gelince hiçbir şey yapmak istemiyorum yani. Tamamen kapalı olmak istiyorum. O yüzden işlerimi hallediyorum. Gece şu an saat 1'i 10 geçiyor. Ay çok heyecanlıyım ya. <laughs> Çok uzun zaman oldu görmeyi. Normalde ablamlar yazın Türkiye'ye geliyorlar zaten ama kışın da geliyordu. Gelecekti zaten pandemi olmasaydı. Veya biz gidecektik. Ama maalesef şartlar buna el verdi. Şimdi ben bunları bitireyim. Ablamlar gelirken çekebilir miyim bilmiyorum yani geldikleri zaman. Çünkü sarılacağım. Onları sarılacağım. Abimle gelecekler bu arada. Vallahi ben Bursa'ya gelince kilo aldım zaten ya. Biz poğaça börek almaya geldik. Fırındaymış, 5 dakikası varmış. O yüzden onu bekliyoruz. Ablamlar geldi. Biz de onlara börek, poğaça falan aldık. Ablam buranın simitlerini, böreklerini çok seviyor. Ziyafet başlasın. Evet, aldık gidiyoruz. Bekçiyle falan karşılaştık ama yani fırına gideceğiz dediğimiz için bir sıkıntı çıkmadı zaten. Babamla birlikteyiz ama o pijamalı olduğu için <laughs> onu göstermeyeceğim. Hava çok güzel bu arada. Üstüme zaten hiçbir şey almadım. Aslında şey var, dolunay var. Ama dolunay maalesef gözükmez. Öyle.
<laughs> Gün doğumunu izlemeye gideceğiz Mudanya'ya. Hazırlanıyoruz şimdi. Böyle sahur bitti. Saat zaten 5'i geçiyor. İşte gün doğumu 6'da olacak. Onu kaçırmamamız lazım. Hazırlandım. Gün doğumunu izlemeye gidiyorduk ama gün galiba bizi beklemedi doğmak için. Olsun. Güzel şeyler yaparız belki.
Close your eyes.
Günaydın tekrardan. Şöyle yapayım. Evet. Gün doğumunu yakalayabildik. Tam karşımda da ay görünüyor. İnanılmaz güzel. Hava da çok güzel bu arada. Böyle önümü açayım. Biz şimdi drone uçuracağız. Onu hazırlıyoruz. Bir yandan da hızlı çekimler yapılıyor.
It's gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. Calm your soul, hold my hand.
Çok güzel bir hava var. Kimsecikler yok. O yüzden sadece kuş sesleri var.
I know it hurts.
Şuraya bakar mısınız? <laughs> Herkes çekim yapıyor bu arada. Abim. <laughs> Annemler burada, ablam burada. Herkes çekim yapıyor arkadaşlar. Ama zaten biz buraya çekim yapmaya geldik. O yüzden kimseye kızmıyoruz.
Out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay.
Tirilye'ye geldik. Burası marina galiba. Marina mı deniyor bilmiyorum ama şu köpek umarım bizi havlamaz. Şurada birileri açılmış denize. Balık tutanlar var.
Deniz çarşaf gibi. Öyle mi deniyor? Kimsecikler yok aslında. Maskeyi çıkartacağım birazdan büyük ihtimalle. Şurada bir amca balık tutuyor. Şöyle, şöyle yapayım. Yes. <laughs> Şu ağaç da çok tatlı ya. Şu yeleğimle ve maskemle gayet uyumlu. İlerliyoruz. Burada birileri varmış. <laughs> Ve burada. Şurada galiba bir tane karavan var. Hava biraz serinlemeye başladı. O yüzden şapkamı taktım. Biraz Tirilye köyünü gezeceğiz diyeyim. Zeytinbağı diye de geçiyor galiba. Arabayla girerken köye böyle yerliler bir şeyler satıyorlardı. Belki bir şeyler bakarız. Yarından sonra, hayır yarından sonra değil, bu akşamdan sonra yasak başlıyor bu arada. Bizimkiler konuşuyor. Şöyle olayım ben. <laughs> Bugünden sonra yasak başlıyor. Tam kapanmaya giriyoruz maalesef. O yüzden güzel bir son gün değerlendirmesi yapıyoruz. Ablamlar da geldi zaten. Onlar da cumartesi sabahtan gidecekler. Çok kısıtlı bir vaktimiz var. Deniz havası aldık. Uzun zamandır böyle hep birlikte deniz havası zaten almıyorduk. Annem de almıyordu. Evet, köpekler peşimizi bırakmıyordu Bursa'da bile. Az önce bir tane motosiklet süren çocuğa havladılar. Çok korktum o yüzden. Buradaki böyle burada butik oteller var bu arada. Şöyle tam karşıdan göstereyim. Hem fotoğraf çekinmek için hem de sevdiklerinize hediyelik eşyalar almak için harika bir yer. Burayı da böyle. Şurası zaten arkamda tam sahil var. Sahile giden yol. Böyle eski binalar var. Yanımda bize eşlik eden birisi var.
Şimdi Taş Mektep'e doğru ilerliyoruz. Ben bu Taş Mektep'in eski haline gelmiştim yıllar önce. Şöyle sokakları var. İnanılmaz böyle dar ama çok tatlı. Şuna bakın minicik. Taş Mektep'i restore ediyorlar ama şu bina bile daha güzel yani. Sokakları hep böyle taşlı. Taş Mektep'te bu. Şöyle göstereyim. Yani bilmiyorum ya. Yorumu size bırakıyorum. Burada normalde zeytinyağı sabunları falan satılıyor tabii. Pandemi olmayınca yani ya da belki bilmiyorum. Şu an saat daha çok erken. Buralarda yine bir şeyler satılıyor olabilir. Ama cıvıl cıvıl oluyor normalde buraları. Gerçekten cıvıl cıvıl aslında. Sadece pandemi bir tık engelliyor bunları. Teras havaları açtık. Hava çok güzel ama sadece kapalı, yani güneş yok maalesef. O yüzden güzel bir gün batımını maalesef göremedik. Ama yarın akşam daha güzelmiş. Drone uçurduk az önce, bir etrafa bakalım neler var neler yok. Öyle hava çok güzel. Ben de salıncağa bindim. Artık teras mevsimini açtık evde. Terasta vakit geçirmeyi ben çok seviyorum. Ne bileyim, annem bir şeyler de ekip biçiyor burada. Salıncağımız var. Ben geçen yaz paletlerden oturma grubu yapmıştım. Bayağı iki tane koltuk falan yapmıştım. Onları tekrar çıkarıp üzerine işte minderlerini falan koyup otururuz diye düşünüyorum.
I don't know what I do without you. You make me smile. What is it that you do? My life was great till you added
Ya var ya, gökyüzü iyi ki bir güzel değil dedim. O kadar tatlı ki yani aslında benim gördüğümü görmeniz lazım. Yani çok daha güzel. Drone'u uçurduk ama drone da güzel görünmedi. O yüzden yapacak bir şey yok. Yağız bizim en minik komşumuz. Değil mi Yağız? Evet. Evet. Yanakları çok tatlı arkadaşlar. Yanakları inanılmaz tatlı.
Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my
Yağız, ne yapıyorsun? Afiyet olsun. Sana yer mi kalmadı Yağız? Birileri işten kaytarıyor. Acaba kim o? Evet, biz hazırlıklara başladık. Birazdan işte yemek falan yiyeceğiz. Zaten iftar saati yaklaşıyor. Bu akşam annemin doğum gününü kutlayacağız. O yüzden sürpriz yaptık. Giyindim falan. Şimdi toparlanıyoruz. Tıtıt. Evet arkadaşlar, emek kokuyordu. <laughs> Annemin doğum gününü kutladık hep birlikte terasta. Adamlar da yavaş yavaş toparlanıyorlar. Yarın erken çıkacaklar yola. Hani kısa bir vaktimiz vardı. 72 saat bile görüşemedik toplam. Herhangi bir aksaklık olmazsa 2 ay sonra tekrar Türkiye'ye gelmek istiyorlar zaten. Ben de Kocaeli'ye gitmeyi düşünüyorum önümüzdeki hafta. Ben de yavaştan toparlanacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tırın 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 tırın. Tamam.
Tam değil, yarım gözüküyor vücudum.
Yarından sonra yasak başlıyor. Hayır, yarından sonra değil, pardon. Tamam mı? Anladın mı ne demek istediğimi?
Anlamadım.
Açık olmadığı için gün batımı ama biraz serinleyince de Şeyda. <laughs> Oh, kafayı çarptı. Araba geçiyor.
Bize şarkı söyle.